Herkese selamlar arkadaşlar. Yine kulüp savaşlarına devam ediyoruz. Bugün rakibimiz S yedi Team diye bir kulüp. Bizden rica ettiler yapar mıyız diye. Biz de tabii ki hemen kabul ettik ve şimdi hemen başlayacağız. Ozan, Bulut ve diğer bulutumuz, yan sanayi bulutumuz üçü savaşacak. Bakalım, onlara şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah biz kazanırız. Haydi başlayalım. Başlamadan önce lütfen şu like butonlarına basalım. Hoplayıp zıplayıp ileri sarmayalım. Videonun sonuna kadar izleyelim. Bize destek olmak için lütfen yapın. Haydi başlayalım. Ozan bak beni motive et. Yeneriz bunları da, öyle şeyler de bak moralim bozuluyor yoksa. Ha bunlar değişik bir şeyler almış.
<laughs>
Max almış, Jesse almış. Aha, aha bizim e aferin lan. <laughs> Utkan yetişti yoksa Ejder gidiyordu. Adam peşinden kovalıyordu.
Ya Murat abim şimdi Colt'un Silver Bullet yani gümüş mermisi yok ettiler. Ee, Brock'u da bir nerflediler de şimdi Brock tekrar iyi oldu. Brock alınabilir. Brock'u tekrar alabilirsiniz bir denemek için.
Hadi hadi. Aa atamadı lan.
Saniye gecikme var. Bir de Murat abi sende ayrı gecikme var.
Oo siz zaten bak, o yayında gecikme var. Bir de ben zaten bir on saniye geç izliyorum onlardan.
Aynen.
Sen hiç yani yorum at at at. Aferin. Hadi.
Yorum değil, yorum değil de öneri yapmayayım.
Aynen öneri yapma hiç. Ha, benim internet iyice gitmeye başladı. Michael Jackson gibi gidiyorlar benim. Anam anam yediler lan. Lan nasıl attırdınız? İki kişiden nasıl attırdınız orada? Benim de hiç hevesim yok ya. Ben bu şey yapamıyorum. Sürekli oynayamıyorum.
Abi bulut alalım mı?
Al al.
Abi bulut alalım mı?
Al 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 bir renk getirsin bakayım ortalığa. Canlılık getirsin.
Ah be.
Yargı yargı modu açsın. Haydi.
Kaybettik galiba.
E, bir bir oldu.
Tamam.
İki bulut sizde daha yeni mi başlıyor?
Fırtına gibi esin bakalım hayırlısı.
Hah indir yaşa.
O Colt almış Bulut. Of Bulut net şimdi yargı dağıtacak o zaman.
Ya va o, o şimdilik bir şey yapamıyor. Biraz daha ısınması lazım. Parmaklarını ısındıracak. Ee, a, a, <laughs> Ejderha o şut neydi ya var ya, hasta ol, Allah canını almasın.
Yo, bence gayet iyi şu an.
Yazıklar olsun. Geliyor geliyor. Ejderhadan
Lan rakip duvar kırıcı yok. Bu sizin için büyük bir avantaj.
çocuk karşı tarafta güzel oynuyor. Şey değil, boş değil karşı tarafta. Bakalım çekişmeli geçiyor.
Ya. Aynen öyle. Böyle maçları çok seviyorum.
Aferin. Aynen aynen. Çok zayıf olunca da bir anlamı olmuyor.
Ekstra eğlenceli oluyor. O Ozan orada ulti atsaydın rajlayıp. Üf iyi baskıladınız, iyi baskıladınız.
Abim be. Yok. Umut şeyini, hevesini kırmayayım da.
Helal.
Öf.
Aa ejderha eskiden Murat abi dediğin şutu anladım. Gol attınız mı? Yo atamamışsınız galiba da.
Yok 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 daha yok. Hadi lan oğlum var ya.
Ozan çok sinirlenmiş.
Son son vuruş son vuruş son vuruşları bir yapsa öldüreceğiz.
Ozan
Hep az enerjisi kalıyor. Ondan sonra öldüremedik gitti ya. Bir saniye kaldı. İnşallah yemeyiz. Ne oldu lan? Çocuk şey sekiz bit oynayan güzel oynuyor.
Helal olsun. Helal hoş olsun.
Ee, iyi aferin.
Uf, güzel ulti.
Güzel dayandın ejderha. Güzel güzel aferin.
Haydi. Gol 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 gol.
Hadi lan hadi lan hadi lan. Oğlum bak döner. Ha, ha aferin lan Ozan. Aferin. Bravo. iki bir.
Üf, helal lan.
Ali Rıza olsaydı şimdiye dört kere atardı da
Swamp.
Abi Bulut A F K.
neyse. Ozan ne yapıyorsun? Ozan.
Bu arada bu ara bugün İsmail'in doğum günü arkadaşlar. Buradan İsmail'in doğum günü kutlu olsun.
Ben dün hatta
Dur video.
yani ben biliyorsun çıplak bile oynasam çok iyi oynuyorum da. Yine de alıyorum kıyafet.
<laughs> Oo, Swamp iki kostümünü diğer kostüme geçmiş.
Geçsene boynu ölüyor. Bu da bugünlerde bugün iyi değil. Koş lan koş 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 koş. Ha, iyi tamam güzel.
Yo. Evet, gerçi şu an o saniyeye gelene kadar Allah aşkına Bulut.
Mahvetti mahvettiler.
Niye o amaçla kullandın aksesuarı?
Ya
Saldırmak için kullanmayacaksın. Duvar yıkmak için kullanacaksın.
o,
Gerçi ben de kime ders veriyorsam.
yedik ya yedik ya. Bizim başlayacak diyor.
Puh, tam gol atıyordunuz benim izlediğim noktada.
Ya Amber bence iyi değil ya. Ben ama iyi de bilemedim ki ya.
Amber bak ilk geldiğinde yani şöyle diyeyim mümkünatı yok yenmenin.
Başa belaydı ya.
Şu an baya hani nerflediler.
İnşallah Edgar'ı da öyle yaparlar da iyice düşürürler. Hiç kimseyi öldüremez olur. At lan koçum at.
Ya ama hala Amber işlevsel, hala güçlü.
Ah be! Çar çarpmasa.
Murat abi ben hiçbir karakterin öyle şey olmasını istemem ya.
Çok kötü çok kötü.
Her karakter oynanmaya ki dengeli olsun işte oyun. Mantık o.
Tabii canım. Yakından yakından olsa yakından öldürüyor. Uzaktan olsa zıplıyor.
Arkada bağıran Eylül mü? Yargı mı?
Aynen. Gel.
Eylül arkada yargı dağıtıyor.
Evet geliyor aynen. Ozancım iki iki oldu bak. Güzel oynayın. Bu biraz uzun sürecek.
Aga be Ali Rıza aynen gol yedik.
Ha, o Ozan'a kızıyor. Ozan ne yapıyorsun sen? Bir söyle bakalım bir.
Bilmem.
Dur bakayım.
Ozan gerçi buradan bir şey desem de öldüm bile bak.
Hadi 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 güzel.
Yenin kardeş yenin.
Tamam üçe bir gidiyorsunuz. üçe iki oldu. Yaklaş yaklaş yaklaş. Güzel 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 sıkıştır şey Bulut. Sağ, soldan o iki kişi. Anam be ejderha gitti. Ah be gitti ya.
Ejderha gitmeseydi orada gol atıyordu.
He, hepsi gitti.
Ya yenilmeyin kardeşler ben size inanıyorum arkadaş.
Bak şimdi
Güvencimi boşa çıkarmayın gari.
var ya şu çocuk harbi bak Pro Ahmet iyi oynuyor ha. Demin sekiz biti de iyi oynuyordu. Aha aha kaçırıyorlar. Eyvah eyvah adamı kaçırıyorlar. Vur vur. Allah'tan Allah Bulut geldi ha. Yoksa giriyordu gol. Ozan heyecan yapma abim. Bak normal oyna. Sen böyle ciddi olunca işler biraz karıştırıyorsun.
Tamam. Bak kaleye yakın biziz. Topa sahip olun. Depin gitsin. dokuz saniye kaldı. Hayır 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 hayır. Ölme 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 ölme. Tam güzel.
Ya bir, bir- tam bir dakika arada fark var Murat abi.
Ah ya. Harika be. Attı attı attı. Attı. Tam bir dakika verdi ha.
Helal lan üç iki.
Anam lan o kadar o, o kadar vurdu ama hiçbir şey de yapamadı ha.
Yemin ediyorum üf yani.
Aha gitti. Eyvah eyvah. Biri geliyor mu? Yemeyin lan yemeyin lan yemeyin. Yedi lan tüh. Ne doğarmışsınız be. Üçünüz de aynı anda mı öldünüz? Colette gitti. Hadi koştur koştur koştur. Sıra bizde sıra bizde. Ozan at bunu at bunu at bunu. Atamadı ya.
Abo yayın yüz altmış F P oldu.
Aynen.
Gol yediniz lan.
<laughs> Bugün çok kötü demek ki internet.
Heh, iyi geri yedi yüz yirmi p oldu.
Hadi üçe bir lan, üçe bir atın bunu bunu atın, bu sefer atın, bu sefer atın. At bunu at bunu at bunu. Aferin Ozan. Güzel. bir bir oldu bak.
üç iki değil mi ya?
Ya üç iki de şey bir sıfır yeniliyorduk ya. Şimdi bir bir oldu. Ya oyundaki skoru diyorum ya. bir sıfır gerideydik.
Şu an bera şu an şu an bir sıfır öndeler.
Yok bir bir oldu. Ve iki bire doğru gidiyor mu? Yok gitmiyor.
Ha, tamam. Şu an saniye kaç sende?
kırk sekiz.
Azalmış aradaki slow mod otuz saniyeye düşmüş.
<laughs> Yine iyi. Yavaş yavaş açılır o. Şimdi üç iki değil mi durum? Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ne oğlum? Ne, ne zorladınız lan?
Haydi.
Salın da bitirelim lan. Daha bak belki bir şeyler daha yaparız vakitimiz olursa.
Ama o zaman amaç ne?
<laughs> Aynen rakip iyi oynuyor.
Helal olsun bak rakip iyi oynuyor.
Bayağıdır böyle göremediydik. Ah güzel aferin. Öldü öldürdü de. Ejderha. Ultim var mı lan? Ultim var mı lan? Ah öldü öldü öldü. Geliyor. Durduramaz ki bu bunu. Geliyor, ultisi de var. Aa atamadı. Kolsuza kolsuza. <laughs> İlk defa hata yaptı çocuk ha. At, at onu at. Hadi.
Olsun atarsınız bence.
Helal be Ozan, güzel. Vallahi yetişecek dediydim, güzel.
Helal be.
dört iki oldu. Güzel güzel güzel. Hadi son oyun lütfen. Aferin lan Bulut. İki Bulut'a da aferin. Bir sal bir adamı, bir sal bir gitsin ya. Bir, bir... Şeyde karşı tarafta iyi ya, kupası da az değil, hep otuz otuz kaymış ha. otuz otuz yirmi yedi kaymış. Boş değil. Oo çok iyi aldın Ozan, aferin. Allah korudu vallahi. <laughs> Anam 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 ne kurtuldun lan. Anam bir daha kurtuldu lan. Aferin lan Ozan. Olmaz. Gol yesek de Ozan'ı izleyeceğim. <laughs> Vallahi ölmedi. Helal orada. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. At lan. Aferin, bir sıfır öndeyiz. Oh. Yorulu, yolu yarıladık. Hadi. Hadi. Bir gol daha olayı bitirelim, kurtulalım. Muhammed bir gün de beraber yapalım ya.
Olur yapalım. Niye yapmayalım canım?
Az sinirlenirsin sen bana ama olsun.
Olsun canını yerim.
<laughs>
Kaybetsek de hakkımızda kaybederik.
Ha, yaşa. Aha attılar. Yaşa koçum. Bitti. beş iki. Başta zorlandık ama sonra olayı çözünce iyi alıştılar ve beş iki bitirdik. Tebrikler. Karşı takımı da tebrik edelim.